Askerlik borçlanmasını yapmış ama elli, yüz, iki yüz, iki yüz elli hatta beş yüz gün prim günü olan E Y T'lilerin durumu ne olacak? Emeklilikte yaşa takılan E Y T'liler dikkat! E Y T'liler haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Yorum ve görüşlerinizi YouTube kanalımıza yazın. Teşekkür ederiz. Kendisi de bizzat bir E Y T'li olup E Y T'den emekli olan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Aziz Hatibağoğlu, emeklilikte yaşa takılan E Y T'lilerle ilgili dikkat çekecek açıklama yaptı. Kendisi de bizzat bir E Y T'li olan, E Y T'den emekli olan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Aziz Hatibağoğlu yaptığı açıklamada, E Y T'lerin bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi hakları verilerek askerlik borçlanması yapan ama buna rağmen elli, yüz, iki yüz, iki yüz elli hatta beş yüz gün prim eksiği olan tüm E Y T'lilerin prim borçlanması hakkı verilerek tüm E Y T'lilerin emekli olmaları kesinlikle AK Parti iktidarı tarafından sağlanmalıdır. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kırk altı yaşında emekli olmuştur. Bu imkan sağlanmaz ise AK Parti iktidarı E Y T sorununu çözmüş olmayacak. E Y T mağduriyeti devam etmiş olacak dedi. Kendisi de bizzat bir E Y T'li olan, E Y T'den emekli olan Türkiye Değişim Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Aziz Hatibağoğlu yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Türkiye'de bu sorunun çözümü çok basit. Zaten bugüne kadar haksızlık yapılmış durumda. Sorun basit. E Y T mağdurlarının tamamının bin dokuz yüz doksan dokuz öncesindeki koşulları neyse, işte kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl ve standart prim günleri sağlayan herkesin bir Ocak'tan itibaren mutlaka ama mutlaka emekli edilmesi gerekir. Burada görünen o ki E Y T Derneği'nden verdiği rakamlar yaklaşık beş milyon kişiyi ifade ediyor. Bu beş milyon kişinin haklarının daha fazla gasp edilmesine müsaade etmeden hükümet hiçbir başka araştırmaya girmeden, yok efendim İsveç'te şöyle oluyormuş, Norveç'te böyle oluyormuş demeden haklarını birebir teslim etmeleri gerekir. Bunun da başka hiçbir yöntemi yoktur. Başka bir yöntem içine girmek de gereksiz zaman kaybıdır. yirmi yıl dolduran kadınlarımız, yirmi beş yıl dolduran erkeklerimiz prim günü tamsa hemen emekli olmalılar. Ve bunu da aslında bize kalırsa bugün yapmaları gerekir. Hadi biz yine onlara bir Ocak'a kadar zaman tanıyalım. Ama bunun dışında bir arayış içine girmeleri, bunun dışında yeni modeller bulmaları E Y T mağduriyetini artırmaya devam eder. Buna da hiç kimsenin hakkı yok.
Peki e, şartlara uyup da primi eksik olanlar için ne gibi olanaklar sağlanması lazım? Mesela e, elli, yüz gün veya iki yüz gün gibi eksik bir prim olan vatandaşlarımız da var E Y T'lilerin içinde.
Orada da hemen yapılması gereken şey şu. O tabii yüz gün, iki yüz gün çok bir şey değil. beş yüz gün eksik olanlar da var. Orada yapılması gereken şey şu. Devlet onların borçlarını yeniden yapılandıracak, bir borçlanma imkanı getirecek. Gerekiyorsa bazı kamu bankaları üzerinden hemen kredilendirecek ve onları emekli edip ondan sonra da o borçlu ödemelerini sağlayacak. Başka bir yöntem yok. Yani şunu beklememesi lazım. Önce sen bu borcunu tamamen öde, ben seni sonra emekli edeyim. Bu yöntem de yanlış. Çünkü o borcu nasıl ödeyecek? Yani o borcu işe giremiyor bugün elli elli beş yaşındaki bir insan. Emekli olamıyor, işe giremiyor. O borcu nasıl ödeyecek? O zaman o borcu ödemesi için devlet diyecek ki evet ben seni emekli ediyorum. Senden uzun vadede örneğin beş yılda altmış ayda şu kadar kesintiyle seni borçlandırıyorum. Bu aradaki prim borcunu da ödeyeceğim. Bakın bugün toplu konut konusunda yaşanan projede de benzer bir sorun var. Yani toplu konut projesi bence doğru proje. Mutlaka yapılmalı. Mutlaka vatandaşımız ev sahibi edilmeli. Ucuz maliyetlerle. Ancak bu ödemeler evler teslim edildikten sonra başlamalı. Evler teslim edilmeden önce zaten kira ödeyen bir asgari ücretli nasıl olacak da bir de evin borcunu ödeyecek? Bu mümkün değil ki. Sayın Bakan dedi ki gidin, gidin borç alın dedi. Bugün kim kime borç veriyor ya? Gidin bir yerden para bulun dedi. beş bin beş yüz lira asgari ücretli birisi kimden borç bulacak da hem ev kirasını ödeyecek hem de bu girdiği konutun taksitlerini ödeyecek. Bu böyle olmaz. Aynı E Y T'de de benzer uygulama yapılmalı. elli gün, yüz gün olanı hemen borçlandırın. O borcunu ödemeye devam etsin ama emeklilik hakkında kullansın. Zaten devletten devlet istediği zaman borcunu tahsil eder. Yeter ki vatandaş daha fazla mağdur olmasın. Bugün ellili yaşlarda kimsenin çalışma ihtimali yok. Mümkün değil. Çok zor yani bir yerde işten çıkarılması. Hele bugünkü ekonomik koşullarda gençler iş bulamazken ellili yaşlardaki vatandaşımız nasıl iş bulacak? Eğer e, devletimizi yönetenler bu konuda gerçekten halktan yanaysalar, bu konuda gerçekten vatandaşın iyiliğini düşünüyorlarsa hiç daha fazla uzatmadan üç bin altı yüz gibi daha fazla bekletmeden hemen bunu yapmalılar ve basit şekilde yapmalılar. Haklar daha önce neyse bugün o haklar teslim edilmeli. Daha fazla tartışmaya, mahkemeye, şuna buna kimseyi sokmamalılar ki vatandaş artık mutlu olsun. Yeter artık yani iki bin dörtten beri herkes bunu bekliyor.